Şu anda dünyanın 13. sırada kabul edilen en güzel koylarından birisi olan Tisan'dayız. Tisan, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde AKP ve MHP'li meclis üyelerinin dayatmasıyla çok katlı yapılaşmaya olanak tanıyan imar planını onaylayarak Tisan'ın katledilmesine neden olacak bir karar aldılar. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer ısrarla tekrar meclise bu kararı bir daha gündeme getirip bu kararlarından vazgeçmelerini istemelerine rağmen maalesef AKP ve MHP'li meclis üyeleri Tisan'ı, dünyanın 13. en iyi koyunu katledecek yüksek katlı imar değişikliği planına onay vererek Tisan'ın katledilmesine neden olacaklar. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Daha meclise bu imar değişikliği planı gelmeden bir firma hem proje yapıyor hem de bu projenin tanıtımına, reklamına başlıyor. Daha meclisten karar çıkmadan bu firma neye güvenerek, kimden cesaret alarak bu planları yapıp da reklama çıkıyor? Türkiye'de oldu bittiyle her şeyin olacağını zannediyorlar. Elbette ki bu kenti, bu doğayı koruyacak mutlaka kanunlar da var. Bununla ilgili mücadele edecek sivil toplum kuruluşları da var. Tisan'ın katledilmesine asla müsaade etmeyeceğiz.